Hobim geleceğim. Birinci etkinlik Mart atasözü veya deyimlerimizden hikaye veya masal yazıyoruz. Betül, denize düşen yılana sarılır. Şükrü Naili Paşa İmam Hatip Ortaokulu Selvi Köşker. Günlerden bir gün bir evin içinde Fare Tony yaşıyormuş. Evin sahibi bir kedi almış. Fare Tony bu kediyi hiç sevmemiş. Bu yüzden onunla sürekli uğraşmış. Kedi Meli bir gün Fare Tony'yi görmüş. Onu uzun bir süre kovalamış ama Fare Tony'yi yakalayamamış. Ertesi gün eve bir sürü fare gelmiş ama Fare Tony bu fareleri hiç sevmemiş. Kendi kendine kedi Meli ile anlaşırsak o bu fareleri gönderir, ben de mutlu olurum. Ama biz onunla düşmanız. Olmaz, bunu yapamam demiş, gururunu yedirememiş. Yaklaşık bir hafta içerisinde kedi Meli de bu fareleri fark etmiş ve onları sevmemiş. Fare Tony de bu bir hafta boyunca sürekli aklından geçen acaba fikrimi Kedi Meli'ye söylesem mi olmuş. En sonunda gururunu bir kenara bırakıp Kedi Meli'nin yanına gitmiş. Korkarak bana yardım eder misin bu fareler konusunda demiş Kedi Meli'ye. Kedi Meli hiç düşünmeden tamam demiş. Birlikte planlar yapmışlar. En sonunda fareleri evden göndermişler. Hatta 3 tane fareyi de Kedi Meli yemiş. Bunun üzerine fare Tony denize düşen yılana sarılır. Seninle dost olduğumu sanma. Şimdi eskisi gibi birbirimize uzak duralım deyip yuvasına kaçmış. Tabii bu zor durumdan kurtulduğu için de mutlu olmuş.